Az önce sorduğum sorunun cevabını hemen başında vereyim. Konyaaltı sokakları bugünlerde karavanların işgali altında. Sokaklara sıralanan karavanların ucu bucağı görünmüyor, emin olun. Atık sularını sokağa salıp çamaşırlarını dışarıya asan karavancılar e dolayısıyla da mahallenin huzurunu kaçırdı. Belediyeye şikayet etmelerine rağmen işgali sonlandıramayanların isyanını getiriyoruz ekrana.
Vallahi buraları mesken tuttular. Bunların kaldırılmasını istiyoruz.
Burada bir eziyet artık haline geldi bu karavan konusu.
Sokaklarını mesken tutan karavancılar mahallelinin kabusu oldu.
Karavanlarımız bizi çok üzüyor. Çok sık sağlı sollu iki senedir bunlarla uğraşıyoruz. İmzalar topladık. Büyükşehir Belediyesi'ne götürdük, verdik. Hiçbir kimseden ses çıkmadı.
Çalmadık kapı bırakmayan Konyaaltılılar ne yaptılarsa bu karavan çilesinden kurtulamadı.
Biz kendimize park edecek yer bulamazken burada sabitlemiş, plakası belli olmayan, bizi endişelendiren bir konuyla karşı karşıyayız.
Gürsu Mahallesi üç yüz yirmi iki sokağa sıra sıra park edilen karavanların ucu bucağı görünmüyor. O araçlarda kimlerin yaşadığını bilmemek mahalleliyi ürkütüyor.
Görüntüsü çok çirkin. Çamaşır asıyorlar, pis sularını döküyorlar. Sağlı sollu karavanlar çok. Torunlarımız karşıdan karşıya geçerken tehlike arz ediyor. Balkonda rahat oturamıyoruz.
Yürüyen karavan arkadan lağımı sala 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 gitti diyor. Ya bu bir ayıptır yani.
Tanık oldukları kirliliğe ve rahatsız edici davranışlara dayanamayan mahalleli sonunda isyan etti.
Burada bir eziyet artık haline geldi bu karavan konusu.
Sokağı boydan boya işgal eden karavanlardan rahatsız olmayanlar da var. Hatta bu yüzden mahallede bazen gerginlikler yaşanabiliyor.
Karavanlara o kadar insanlar taktı ki ne varsa bu karavanlarda.
Ben onların kapısının önünden geçemiyorum beyefendi.
O zaman geçelim bu kaldırım kullanalım.
Niye? Bana sarkıntılık eden oldu.
Kim sarkıntılık etti? Abla karavancılıkta olmaz.
Sarkıntılık eden oldu. Adam camını açtı böyle bana bakıyor.
O karavancılıkta öyle karavanlarla ne, ne alıp veremediğiniz varsa bu kamar, karavanlara taktınız.
Çünkü içkili. Evet. Ben sana ne alıp veremediğimi
Karavancıların taşkınlıklarına dayanamayıp evini satanların da olduğu iddia edildi.
idrar görüyorum.
Ya saçmalamayın ya.
İdrar. Hadi canım.
Siz gerçekten saçmalıyorsunuz.
Gitmeyin. Üçüncü kat evini satıp gitti.
Yani burada sakinlere hak vermemek mümkün değil. Çevre duyarlılığı önemli değil.